Cuma, iç turizmi canlandırmaya mı karar verdin? <laughs>
Hayırdır, nereye bu turistik gezi böyle?
Tatile değil be. Eve dükkana kilidi vurdum. Artık gider oldum buralardan komple.
Nasıl yani?
Arkadaşlar senelerdir hep bir arada yaşıyoruz. Birbirimizin kısa şortlu hallerini biliriz be. Aile gibi olduk şunun şurasında. Selo, senin bu camı belki de 99 kere taktım ben be ya. Niko, şofbenin damlattığı ilk günü hatırlarım ben. Marika abla annem gibidir, Allah uzun ömür versin. Selam söyle kendisine. Üzeyir, senin şu sebze meyve tezgahını kendi ellerimle çaktım çivilerini bilirsin. Kazım, Arşimet Kazım. Amamın duvar çatlağını onardığım gün o yüzündeki tebessümü hala hatırlarım dün gibi. Cilalı.